İbrahim Kahveci, Karar Gazetesi. O dövizler nerede? Zamanında mıy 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 edeceğinize konuşsaydınız bütün bunlar başımıza gelir miydi? Her absürt kararı dahi çok yaşa dediğinizde sonucun bu olacağını bilmiyor muydunuz? Başkan Kavcıoğlu karşınıza geldi ve son altı ayda bu yılın enflasyon hedefini Ocak ayında yüzde yirmi üç nokta iki, Nisan ayında yüzde kırk iki nokta sekiz ve Temmuz ayında da yüzde altmış nokta dört olarak açıkladı. Bir Merkez Bankası'nın enflasyon hedefini altı ayda üç kat arttırdığı yerde hangi sanayici önünü görebilir ve iş yapabilir? Aslında tam da bunu hak ettiniz. Zamanında alkışladığınız saçma sapan kararlar ve politikalar geldi, sizi de vurmaya başladı. Elbette sizi vurmaya başladı ama asıl çalışanları vuruyor. Bu ülkede işçi ücretleri köle ücretine dönüştü. Bundan daha ucuz ne olabilir? İnsan ve insanlık denen şeyler bitti. Aynı gemideyiz ama sadece mevkilerimiz farklı. Gemi batınca herkes batıyor. Zamanında üst güverteden sesler çıksaydı bu gemi bu kadar yara almazdı. Belki de batma noktasına gelmezdi. Ne diyor Şahap Kavcıoğlu? Krediler Merkez Bankası politika faizine yakın seyrediyor. Oysa Merkez Bankası sitesinden bakıyoruz. Ticari ve ihtiyaç kredileri yüzde otuz üç otuz beş faiz aralığında. Bu demektir ki riski az yüksek işletmeler vesaire artık yüzde kırk civarı faizle borçlanacak. Yüksek faizle kredi veriyorsa bankalar alma kardeşim alma diyor. Bu kadar basit. İşletme kredisi nedir? İşletmenin varlığını sürdürmesi için gereken nakit nedir? Biliyor muyuz? Sizler kredi alarak bununla elli beş milyar dolar döviz almışsınız. Hepinizin listesi de ellerinde. Ben B D D K verilerine bakıyorum. on sekiz Şubat'ta iki yüz otuz sekiz milyar dolar olan döviz hesapları yirmi iki Temmuz'da iki yüz otuz üç milyar dolara düşmüş. Ey İSO'cular, o aldığınız elli beş milyar dolar dövizi nerede saklıyorsunuz? Çıkartın o dövizleri çabuk. Vatan borcunuz yok mu? Ünleme dikkat. Evet, biliyorsunuz ki ihracattan elde ettiğiniz dövizin yüzde altmış beşine Merkez Bankası adeta el koyuyor. Sizler de üretim için gerekli ithalatın dövizini piyasadan alıyorsunuz. O arada ödediğiniz yüzde bir civarı komisyonu da yükleniyorsunuz. Üretim ve ihracat için hazırladığınız dövizi saymazsak elli beş milyar dolar döviz almışsınız. Çıkartın o dövizleri. Merkez Bankası Başkanı son bir aydan on günü çıkarttığımızda aslında en az değer kaybeden para birimi T L demedi mi? İSO'cu kardeşlerim, siz bu matematiği bilmiyor musunuz? İşte elli beş milyar dolar döviz hesabı bu müthiş matematikle izah ediliyor. Sizler günümüz demode dünya bilimiyle nereye kadar yol alabilirsiniz? Günümüz demode dünya bilimiyle F E D olsun, E C B olsun veya sayısız dünya ülkelerinin merkez bankaları faiz artırımına gitmiş. Hepsi ama hepsi yanlış yapıyor.
Bizler Türkiye olarak yeni bilimler oluşturuyoruz. Neymiş o demode bilimler? Bakın Şahap Bey demedi mi size? Zaman kimin doğru yaptığını gösterecek diye. Bizim Temel İngiltere'de ters yola girince yapılan anonsa ne demiş? Ters yola giren bir sürücü yok. Hepsi hepsi demiş. Bütün dünya merkez bankaları ters yolda ama bizim Şahap Bey doğru yolda. Saray uzmanlarıyla beraber bu doğru yolu şakkadanak bulmadılar mı? Gerçi ülkemiz yakın tarihinin en büyük ikinci enflasyon şoku yakında bir de yüksek işsizlik şoku yaşıyor olabilir. Bunlar bizim doğru yolda olmadığımızı göstermez. Bakın Cumhurbaşkanı Erdoğan iki bin on sekiz yılında başkanlık seçimi öncesi iş dünyasına seslenirken sabredin demedi mi? Acı çekmeden refah olmaz demedi mi? on beş var yılından sonra yedi yok yılı yaşasanız ne olacak? Hepinizin arabası da var zaten. Sizler Şahap Bey'den biraz ekonomi öğrenin. Mesela ne diyor başkan? Fiyat ve çevrimi etkilerinden arındırıldığında iki bin dört yılından bu yana ilk defa üst üste iki çeyrek cari fazla vermişiz. Sizi gidi kötümser hainler. Ocak-Mayıs arasında ithalat yüzde kırk nokta sekiz ve ihracat yüzde yirmi artınca dış açık eksi on sekiz nokta üç milyar dolardan eksi kırk üç nokta iki milyar dolara çıkmış olabilir. Geçen yılın ilk beş ayında eksi on iki nokta dört milyar dolar olan cari açık bu yıl eksi yirmi sekiz nokta bir milyar dolara da çıkmış olabilir. Altın ve enerji hariç dış ticaret açığımızın bile azalmak yerine ilk altı ayda eksi altı virgül altı milyar dolardan eksi on iki nokta bir milyar dolara çıkması da sizi şaşırtmasın. Burada bütün mesele bakış açısıdır. İyimserlik rahmani, kötümserlik şeytani demediler mi? Siz daha çok hıyar satarak ihracatı arttırmaya çalışırsanız ihracat fiyatı sadece yüzde on virgül üç artar. Ama yabancının bilim ve teknoloji kullanmasıyla ithalat fiyatının yüzde otuz yedi virgül iki artması sizi korkutmasın. Bize saldıran şer güçlerin oyunlarını yıkacağız. Hatta piyasada işlem gören C D S denilen risk primimizi artırarak bizim ne kadar doğru yolda olduğumuzu kıskanıyorlar. Bizi yıkamazlar. Tanımıyoruz risklerini de kendilerini de, hatta bilimlerini de. Rakamlara, fakirliğe vesaire bakmayın. Uçuyoruz biz aslında. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.